Oğlum git bana bir su getir bakayım Efekan.
Çok uykum geldi.
Tamam anne. <laughs> Hemen anneme su vereyim. Tamam.
Anne!
Şöyle. Lık lık lık. Lık lık.
Bebelak
Durdurdum. Tamam.
on anneden dokuzu bebeğinin
Hemen uyku ilacını alayım. Ve annemi bayıltam.
Görebilenler.
Ben de anne. Bir günlük de okula gitmeyeyim. Her gün okul okul okul.
Ben Z'nin ikinci sezon dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz.
Bıktım okuldan okula. Neyse uyku ilacını döker.
Gördüğünüz gibi büyük bir fabrika binasındayız ve bu binada Genze ekibi bu bölümde kaçırılmış olacak. Sizler için ne kadar uğraştığımın bence farkındasınızdır. O yüzden bu bölüm iki like istiyorum. En az iki yüz bin like ben bekliyorum.
Tamam.
Siz şu anda like atmaya başlayın.
Kokusu olduğuna göre olmuştur. Şimdi anneme götürebilirim.
Gerçekten Genze ve Haftalık inanılmaz az kaldı.
Götürüyorum.
Daha fazla sözü uzatmadan hemen bu fabrika binasında bölüme ışınlanıyoruz.
Al anne.
üç, iki, Ne oluyor ya?
Ver bakayım. Ay benim de uykum geldi. Bir saate bakayım. Saat de dokuz olmuş. Efekan hadi oğlum yatıyoruz. Annem geliyor. Efe ay uyumuş bu çocuk da. Neyse ben de çıkıp yatayım.
Kim olduğunuzu söyler miyiz? Umarım sesini Berra. Oysa ki neyse ki dersler haricinde en ufak bir zeka belirtin yok.
Oh çıktım son merdivende.
Lan bir beş yüzüne doğru dürüst
Oğlum yatağım.
Ucube hanım ne
Annem uyumuş.
Karanlık karakteri. Bu yüzden öyle.
Çok açıklayıcı oldu ya, sağ ol. Tamam, bu kadar yeter.
Oh, tamam.
Bizi buraya niye getirdiniz?
Annem alt katta. Geldim. Annemi. Şimdi. Bu gözün için. Sabah ışık gelmesin diye. Tamam şimdi gidelim. Popçu popçu popçu.
Dünyada gittiğiniz yerde her şey derken
Alarm kapatmayı unuttum.
Soylarınızınkini göstermeniz zor yalnız. Kaç tane var ben bile sayamadım. Ay burada masum rol yapamayacağım.
Oh.
En az sekiz vardır. Sekiz miymiş canım?
Popçu popçu popçu.
Sadece bize gösterdiğim bile bir otuz kırk vardır. Sizden, her şeyden sıyrılmanızdan ve insanların sizi sevmesinden nefret ediyorum.
Hmm. Çok uykum geldi. Hmm.
Anladınız mı Genze ekibi? Sahtesiniz, tamamen sahte. Neremiz sahte tam olarak? Bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Ben zaten hiç estetik yaptırmadım.
Duymalarımı diyorsan vallahi gerçek.
Aa, aa, aa. Ay. Ay benim gözümü kim örttü?
Tek kişiliktir. Ne yapabilirim? Kraliçe olmak zor.
Saat kaçtır?
Berbat görünüyor. Ne? Şaka mı bu?
Saate bakayım.
Yokum kimsede. Unutmuşum neyse ki her zaman profesyonelim.
Bütün alarmlar kapalı. Saat dokuz olmuş.
Beyefendi. Sanırım işimiz daha iyi.
Ben seni yaktım.
Yardımın için teşekkürler. Bağlanmış ilk kavaklar kör bir böyle atılmaz, böyle atılır.
Ulan Efekan.
Ne yaptın sen? Bravo Sudenaz.
Geldim yaktım seni Efekan.
Başına geri verdim. Yardımımız dokunsun. Gerçekten
Kabul edelim, güzel laftı. Ya şu
yapabilirsin ama izleyicileri asla kandıramazsın. Ben neysem oyum. Ekstra biri olmak. En güzel rol Sakaryan'la yatmak. Dikkat et uyuyak. Hepinizin maskelerini tek tek düşüreceğim.
Rahat bırak lan bizi.
Doğru okla.
Sen önce o yüzündeki maskeyi